AK Parti milletvekili adaylarını belirleme kriterlerine yeni bir soluk getirdi. Bu kapsamda pazartesi günü Elazığ'daki tüm sivil toplum kuruluşları yönetim kurulu üyelerinin katılacağı bir seçim yapılacak.
AK Parti genel seçimlere hızlı bir şekilde hazırlanmaya devam ediyor. Bu kapsamda AK Parti pazartesi günü sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin ve yönetim kurulu üyelerinin görüşlerini alacak. Peki nasıl olacak bu S T K'larının görüşlerinin alımı? Elazığ'daki tüm dernekler, vakıflar, sendikalar ve odalar pazartesi günü saat dokuzdan itibaren buraya, yani Orsan Düğün Salonu'na gelecekler.
Yapılacak olan seçimlerde yaklaşık altı bin kişi oy kullanacak.
Elazığ'da yaklaşık altı bin S T K Yönetim Kurulu üyesi var. altı bin S T K Yönetim Kurulu üyesi pazartesi günü saat dokuzdan itibaren buraya gelecek ve yanlarında getirecekleri kimlik kartlarıyla birlikte burada oylarını kullanabilecekler.
Sivil toplum kuruluşları yönetim kurulu üyeleri kimlik kartlarıyla oy kullanabilecekler ancak herhangi bir sorun olmaması için ya da listelerde adı yer almama ihtimaline karşı kişilerin yanlarında sivil toplum kuruluşları karar defterlerini götürmelerinde fayda olacak.
Burada on dört sandık olacak. Her S T K Yönetim Kurulu üyesi buraya gelecek. Önce sandıklardaki derneklerini, vakıflarını, oda ve sendika isimlerini bulacaklar. Ardından belirledikleri, yani belirlenen sandıkta oylarını kullanmaya başlayacaklar.
Yapılacak olan seçimlerde sivil toplum kuruluşları yönetim kurulu üyelerine kimi milletvekili olarak görmek istersiniz diye soru sorulacak. Kişiler teşkilat temayül yoklamasına katılmayan aday adaylarını da istedikleri takdirde oy pusulalarına yazabilecekler.
Sandık başına gelen S T K Yönetim Kurulu üyelerine birer oy pusulası verilecek. Bu oy pusulalarında kimi milletvekili olarak görmek istersiniz sorusu yer alacak. Burada kişiler S T K Yönetim Kurulu üyeleri en fazla dört kişinin ismini yazabilecekler. Yönetim kurulu üyeleri dilerlerse bir, iki ya da üç isim de yazabilecekler. Peki kimlerin isimleri yazılacak burada? Geçtiğimiz günlerde AK Parti temayül yoklaması yapmıştı ve o yoklamada listede yer alsın ya da yer almasın, İstedikleri isimleri burada kişiler kimi milletvekili olarak görmek istiyorlarsa o isimleri burada yazabilecekler ve oy pusulalarını aldıktan sonra belirlenen kabinlere girecekler ve oy kullanma işlemini tamamlamış olacaklar.
Sivil toplum kuruluşları yönetim kurulu üyeleri saat on yediye kadar oy kullanabilecekler. Kullanılan oylar açılmadan AK Parti Genel Merkezi'ne gönderilecek.
Oy kullanım işlemi bittikten sonra saat on yedide sandıklar kapanacak ve tıpkı temayül yoklamasında olduğu gibi kullanılan oylar kapalı zarflar içerisinde Ankara'ya, yani AK Parti Genel Merkezi'ne gönderilecek.
Yapılacak olan seçimlerle ilgili bilgiler veren AK Parti seçim işlerinden sorumlu İl Başkan Yardımcısı Taner Batı, tüm sivil toplum kuruluşlarının görüşlerini almak istediklerini söyledi.
E, Türkiye'de seksen bir ilde aynı günde, aynı saatler arasında tüm sivil toplum örgütü kuruluşlarının, derneklerin, vakıfların, e, odaların ve sendikaların e, görüşlerini alalım. Buradaki e, biz hani AK Parti Genel Merkezi olarak teşkilat temayül yoklaması yapıyoruz, görüşüyoruz, anket çalışması yapıyoruz ama bu, şu, bu işin bir ayağı, önemli bir ayağı da bildiğiniz gibi sivil toplum kuruluşlarıdır. Bunlar da daha önceden yapmış olduğu çalışmalarda hani belirli bir kısasta onlarla telefonla görüşerek e, kendi kararlarını alıyorlardı. Ama şimdi e, toplumundaki S T K'ların hepsine ulaşarak tamamının bir kararını görmek istedi.
İl Başkan Yardımcısı Taner Batı saat dokuzdan on yediye kadar oy kullanım işleminin süreceğini belirterek kişilerin en fazla oy pusulasına dört isim yazabileceğini ifade etti.
Bu nasıl olacak? Sabah saat dokuzda başlayacak ve on yedi saat beş itibariyle sonuçlanacak, tamamlanacak. Burada gelen S T K'daki tüm başkan ve yönetim kurulları arkadaşlarımız oy kullanabilecekler. Bunun dışında delegeler vesaireler oy kullanamayacak veya üyelerimiz oy kullanamayacak. Altını çiziyorum, başkanlarımız ve yönetim kurulu üyeleri. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir iki husus var. Onlardan ben bahsedeyim. Bir tanesi, şimdi buraya geldikleri zaman mühürlü bir şekilde bizim oy pusulamız ve zarflarımız var. Onların kimlikleriyle geldikleri zaman onların yönetim kurullarına bakacağız ve onlara göre kabinlerimize yönlendireceğiz. Orada oy kullandıracağız. Bu oy kullandırma işlemi normalde biliyorsunuz beş milletvekilimiz vardı ancak bu son genel seçimlerde dörde düştü. Şimdi çizelgemizde boşluk dört tane isim yazmamız gerekiyor. Biz bir isimde yazabiliriz, iki isimde, üç isimde, dört isimde. Dört isme kadar yazabiliriz. Ama tabii bizim gönlümüzden geçen gelen arkadaşların dört tane isim yazması.
Taner Batı, kullanılan oyların Elazığ'da açılamayacağını, parti teşkilatından belirlenecek isimlerin bu oyları mühürlü çuvallar içerisinde AK Parti Genel Merkezi'ne götüreceğini belirterek tüm sivil toplum kuruluşlarının yönetim kurulu üyelerini oy kullanmaya davet etti.
Şimdi bizim toplam aday adayımız altmış dört. Bu altmış dört aday adayımızın e, şu an mevcut milletvekillerimiz de var altmış dört adayın içerisinde. Aday adayın içerisinde. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey, işte efendim mevcut milletvekillerimize isim yazılmayacak. E, sadece şu an ilk defa milletvekili olma düşüncesiyle başvuru yapan arkadaşlarımız E, ismi yazılacak. Buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Eğer ben şu an kendi milletvekilimden razıysam ve tekrar görmek istiyorsam bir sivil toplum kuruluşu e, üyesi olarak bunu e, yazabilirim. Yani mevcut milletvekillerimizin ismini de yazabiliriz. Bunun dışında elli sekiz adayımız var başvuru. Bunları da yazabiliriz. Burada altı yüz altmış yedi tane derneğimiz var. Her derneğin asgari beş yedi oranında yönetim kurulu üyesi var. yirmi bir tane özel vakfımız var. Bu vakıfların yine yedişerli, onarlı, yani vakfın daha doğrusu yedişerli, e, üyeleri var. Bunun dışında sendikalarımız var. Sendikaların yönetim kurulları var. Bunun dışında odalarımız var, e, meslek kuruluşlarımız. Bunların yönetim kurulları var. Yani yaklaşık altı binin üzerinde oy kullanabilecek arkadaşlarımız var. Ee, burada katılımın ne kadar fazla olması AK Parti'deki adayın benim kararımla seçilmesi noktasında e, arkadaşların böyle düşünerek böyle katkı sağlaması bize mutluluk verici ve teşkilatımız adına bir güç vericidir. Ancak biz ne yaparsak yapalım zaman belli, mekan belli. Dolayısıyla katılım sayısı da fazla olduğundan dolayı şöyle bir sıkıntımız var. Yarın burada bir kalabalık yaşayacağız. Burada gelen arkadaşların hoşgörü içerisinde sabırla, metanetle, kendi sıralarına uyarak e, hoşgörü içerisinde güzel bir seçim, güzel bir oylama geçirmemizi arzu ediyorum. E, burada gerçekten AK Parti Genel Merkezi'nin düzenlemiş olduğu bir çalışma var, bir gayret var. Bu gayretin içerisinde biz sizleri de bekliyoruz. Buradan hepinizi davet ediyoruz. Burada önemli olan gelip ben kendi milletvekilimin kararını ben vermek istiyorum. Ben ona oy kullanmak istiyorum arzusundayız. Sizleri buradan davet ediyoruz.